Arkadaşlar bugün Kapalı Çarşı'dayız. Kapalı Çarşı derken akla tarih ve kültür gelir. Tarihi ve kültürel yapılarıyla ön plana çıkan ve bu yönüyle yerli ve yabancı turiste ev sahipliği yapan bu çarşı kendi içinde birçok anıyı biriktirmektedir. Kapalı Çarşı'da ilk göze çarpan isot. İsot Urfalıların göz bebeğidir. İsot derken akla çiğ köfte gelir. Urfa'nın en meşhur yemeklerinden bir tanesidir.
Arkadaşlar burası Şanlıurfa'nın en işlek yerlerinden bir tanesi. Arkadaşlar bunlar da bizim yöresel kıyafetlerimiz. İnsanların çoğu bu elbiselerden giyer.
Ayrıca Kapalı Çarşı ziyaretçilere farklı bir atmosfer yaşatıyor. Bu çarşı haftada iki gün dualarla açılır. Hayırlı ve bereketli kazanç için dua edilir. Ahilik kültürünün halen yaşatıldığı bir yer olarak da kabul edilmektedir. Osmanlı döneminden kalan bu çarşı her yıl binlerce turisti ağırlıyor.
Arkadaşlar burası hediyelik eşya, hediyelik eşya alma yerleri.
Urfalıyam ağam ben, her derde ortağam ben, dostlara haber verin lo, ölmemişem sağam ben.
Burası hediyelik eşyaların yapıldığı bir yer. Bu meslek babadan oğula yüz yıldan beri aktarılarak günümüze kadar gelmiştir. Eğer yolunuz Urfa'ya düşerse bu yerleri gezmeden gitmeyin. Hikayemizin sonuna geldik. Başka bir zamanda, başka bir mekanda görüşmek dileğiyle kendinize iyi bakın.